Merhaba. Bugün böyle açmak istedim. Bir saniye ayakkabımı giyeyim. Evet, herkese günaydın ya da iyi öğleler, iyi akşamlar. Dün koşuya çıktık ve Nazlı'yla karar aldık. Bundan sonra koşuya çıkıyoruz. Fakat bugün etkisi olduğumuz için daha az bir, yani yarın çıkacağız. Çünkü gerçekten etkisi olduk. Ben neden parlıyorum? Bir videomda söylemiştim. Çünkü yıldızlar her zaman ışıldar diye. Ben şimdi kızların yanına gidiyorum. Gittiğimde yeniden görüşürüz. Artık dediklerim her şeyi yapacağım çünkü geçenki videoda çoğu gideceğim, geleceğim dediğim şeyleri çekmemişim. O yüzden bir dakika da olsa çekmeyi düşünüyorum. Bye. Evet kanka ponkalarım. Kollarınızı açın bana. Aç kolları. Aç, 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 aç.
Maske Korona.
Haydi. Bu arkadaş koronadan çıktı bugün. Bu arkadaş yıllar önce kapılmıştı zaten bir heyecana.
Bugün değil ya. Sen.
Ben de annemin heyecanına kapılmıştım. Geldik şimdi dürüm söyledik. Dürüm yiyeceğiz. Geçenki vlogun aynısı olmasından korkuyorum.
أنا مش بشرب، ما طلعش عصير.
Bam bam.
Sonum belli.
Devam. Ay sırtım acıdı ya.
Sen mi?
Abla! Burası sihirli bir dünya. Gezegenin adı İlayda.
Ben DJ'lik yap. <laughs>
Netten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi. 1, 2. Hayır. Sen korkaksın.
Sevmek cesaret ister.
Hiç bulaşma. Hiç bulaşma. Gerçek aşk demiş ki ben de. <laughs> Gösterdim. Hadi bekle.
Sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklar demiş ki ben. Bekle sen gireceğim ben böyle.
Sayaç.
Evet hadi.
Ama bu yok.
İlayda da gelsin.
Arkadaş testi. Kimin aşk hayatı daha iyi gidiyor? Hanginiz daha çok yalan söyler? Kim yemek yemeye daha düşkündür? Hanginiz doğaüstü olaylara daha çok
Olta geldi. Hilayda'nın şeyi.
Gönlüm yaralı.
Ne kadar kötüsün testi.
Kaldır yumruğunu.
Hiç ailene yalan söyledin mi? Arkadaşın sevgisinden hoşlandın mı?
I don't know.
Sınavda kopya çektin mi? Hiç evden kaçtın mı? Birinin eşyasını izinsiz kullandın mı?
Yes!
Ne kadar kötüsün testi. Hiç ailene yalan söyledin mi? Arkadaşın sevgisinden hoşlandın mı? Sınavda kopya çektin mi? Hiç evden kaçtın mı? Birinin eşyasını izinsiz kullandın mı? Ne kadar
Bu ayakkabılar ya.
Ya deyip duramazsın.
Benim babamın fabrikası yok. Bu ayakkabılar ya.
<laughs> Ağzına
Nereden alıyor deyip duramazsın. Benim babamın fabrikası yok.
Evet şimdi İlayda, Nazlı ve Esra hoş geldi.
Hadi bay bay. Vlog çekin diyor.
Çekiyorum. Bay bay de.
İlayda vlog çek, izliyorum tatlım.
Bay bay de. <laughs> İlknur ablam öpüyorum seni. Çok seviyorum. Anneni huy kurtmaya devam ediyorum. <laughs> Anneni ağlatacağım. <laughs> Evet pampiler. Şöyle durayım şu ışığın altında. Şimdi dışarıda bir susar mısın köpekçik? Gidiyorum. Kızlarla ayrıldık. Dışarıda açtım. Dışarıda kapatıyorum. Sizinle beraber bir gün geçirdik. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.